Arkadaşlar, ben Yiğitcan. Bugün sizinle birlikte Melon Playground oyununu oynayacağız. Son zamanlarda benim çok sevdiğim bir oyun. Yani seviyorum. Hatta şimdi e, ben bu oyunu neredeyse hiç öğrenmedim. Şu mod editöre bir bakacağım. Create ne falan diyor. Ben şunlara bir bakayım. Aa, burada bir sürü şey var. Ama aşağı inemiyorum. Neyse. Bunları boş verelim, biz başlayalım. Şimdi hem bu e, hem bunun oyun videosunu çekeceğim hem de yani bilgi videosunu çekeceğim. <laughs> Ben bu oyunu ya- şey yapmak için, çoğu şeyi araştırmak için o kadar fazla uğraştım ki. Mesela e, en başta bir e, bilgileri anlatalım. Ondan sonra normal oyuna geçeriz. Şimdi bak. E, ele nasıl silah verilir? Bak, ilk önce bunu koyuyorsun. Sonra şuradaki var ya. Bak şuradaki. Görüyor musunuz? Ona basıyorsunuz. Zamanı yavaşlatıyorsunuz. Aa, bunun kolunu böyle uzatıyorsunuz. Sonra gidip zamanı durduruyorsunuz. Sonra gelip buradan silah veya kılıç alıyorsunuz. Böyle geliyorsunuz, bunu alıyorsunuz. Şöyle şuraya koyuyorsunuz. Şimdi zamanı başlatıyoruz <laughs> diye biliyorum. Şimdi sonra geri bunun kolunu uzatıyorsunuz. Zamanı yavaşlatıyorsunuz. Durduruyorsunuz. Şöyle bir yapabilirsin. Oğlum, oyunu bozduk. Şu şeye çok gıcık oluyorum böyle e, kolunu çekmeye çalışırken gö- göbeğini çekiyor ya. Zamanı yavaşlatıyorum. Durduruyorum. Şimdi bak. Bunu şöyle şuraya koyuyorum. Buna bası ne yapıyorduk lan? İki yere basıyor muyduk? Basıyoruz. Sonra aktive basıyoruz. Aha, eline verdik. Aa, bir saniye. Aktif. İşte başlattığımızda el zort. <laughs> Eline kılıç vermesi lazımdı normalde böyle olunca. Bir daha deneyelim. Bir daha aktive basalım. Başlatalım. Evet, bakın eline verdim. Gördüğünüz gibi. Mesela bak, aklıma şey geldi böyle. YouTube'da şey yapıyorlar. Ee, nasıl desem. Böyle şey yapıyorlar böyle. Beni yenemez. Biliyorum, evet. Ama o yenebilir. Sonra arkadan biri geliyor, kılıcı bir çakıyor suratına var ya. Onu yapacağım, bekleyin. Onu yapmak çok eğlenceli ya, ben onu yapmayı çok seviyorum. Ona lan, o nasıl gidiş gördünüz mü böyle? La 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 balık gibi gitti. Aa, ayağı kanıyor lan keratanın. Ayağının ucu kanıyor. Ayak parmağı kanıyor. Orada D S izleyenler var mı? Ona bir gönderme yapayım şimdi. Watch out! Kesin bizimki öldü. Evet arkadaşlar, bizimki ölmüş. Ayakta duramıyor. Götü kırılmış. Biz bunu havaya atalım. Watch yaptık. Şimdi ben e, şu şeye bir tane video ortamını yapmak istiyorum. Watch out.
Bir tane video ortamını yapmak istiyorum. Onun için birazcık bekleyeceğiniz. Böyle Türkiye, Azerbaycan falan yapacağım. Yani öyle bir şeyler. Şimdi bak. Bu yeşil olan Azerbaycan. Bunu unutmayın. Ama ilk önce bir saniye. <laughs> Bir saniye, yanlış tarafa koydum. Şöyle yapacaktım normalde. Şöyle yapalım. Bak bu da bu da kim olsun? Bu da Rusya olsun. Yok, bu Ukrayna, Ukrayna. Bak bu Ukrayna. Bak bu yeşil olan e, Azerbaycan, bu şey sarı yeşil olan Ukrayna. Şimdi bak bu da Türkiye. Türkiye'nin eline hemen kılıcı verelim. Bir saniye, interneti kapatmayı unutmuşum, kusura bakmayın. Acaba interneti kapatınca mobizen gidiyor mu lan? Hiç denemedim. Neyse kapatalım da en azından reklam çıkmasın. Tamam. Şimdi gelelim bizim mevzuya. Şunu kolunu bir uzatalım hele. Şunu zamanı bir yavaşlatalım, durduralım. Şimdi verelim eline bunun kılıcı. En güzel kılıcı. <laughs> Başka hangi kılıçlar var? Şuradan bir bakayım. Oha! Thor'un baltası var. Minecraft kazması var. Dur ben Thor'un baltasını vereceğim bunun eline. Thor'un baltası var ama harbi. Thor'un baltasına çok benzemiyor mu? Bak şimdi. Bak şimdi zamana başlatıyorum. Bak. Ay pardon pardon abi abi pardon. Sen seni şöyle. Oha, Azerbaycan'a çok uzak değil mi? Geç lan. Ukrayna mısın nesin lan? Geç. Bak şimdi yapıyorum, hazır mısın? Beni yenemez. Biliyorum evet. Ama o yenebilir. Şimdi yapıyorum, hazır mısınız? What? Ha, baltayı geçirdi. Oyun birazcık kastı. Baltayı geçirin. Evet. Ve mutluca bitti. Seni kafana da geçireceğim. Neyse geri alalım. Şimdi e, karakter nasıl büyütülür onu göstereceğim size. Bir saniye lan, nereye bastım? Gelin şurada göstereyim <laughs> bu sefer. Şimdi karakter nasıl büyütülür? Bak. Buradan karakteri alıyorsun. Yukarıdan bırakıyorsun, böyle sümük gibi yere yapışıyor. Sonra bunun üstüne iki kere tıklıyorsun. Bak burası açılıyor. Ama kafasına iki kere tıkla, tamam. Kafasına iki kere tıklıyorsun. Sonra burada resize yazıyor. Buna basıyorsun. Sonra e, bu ortada bir şey var ya. İşte buna oynamalar yapıyorsun, kocaman oluyor. Şimdi bir şey daha yapacağım ben. Şimdi böyle büyüteceğim. Büyüt. Dayı bir ya. Bak büyüyünce böyle bir salaklaşıyor bu. Bak bu büyüyünce birazcık salaklaşıyor. Böyle mal mal hareketler yapıyor. Dayı bir düz dur ya sen. Oğlum adam herifin bacağı gitmiş. Bir şey ama böyle kocaman yapsam.
Uaa! Uaa! Şuna bak. Biraz manyaklık yapalım. Hiç manyaklık yap. Aa, bu kadar video. Şöyle atsam. Oha! Neyse. Şimdi ne yapalım? Şimdi aklıma bir şey geldi. A çekimde böyle bir şey yapacağım. A çekimde. A çekimde. Böyle birisi vaça diye gelecek. Böyle buna vaça diye vuracak. You know, yeah. Sorry, we're on a seven seas. Everybody look at the Sunday. Some of them not sky you. Some of them sky you. Hepsi uçtu. Şimdi ne yapabiliriz başka bir düşünelim. Ben şuraları bir keşfetmedim hiç. Bak mesela bunun burada ne var? Eşyalar. Şurada ne var? He, bak ben bunu kopyalamıştım. Burası kopyalama yeri. Tamam, kopyalama yeriymiş orası. Evet. Burada bir şeyler var. Bunlar ne? Ha, bunları karakterlere giydiriyorduk. Doğru. Aa. Kanka e, şey Wi-Fi kapalı, şey internet kapalıyken nasıl reklam çık çıkabiliyor? Yoksa Google hack mi yapıyor? <laughs> Ana. Aa, dur dur dur. Aklıma bir şey geldi. Bekle bekle bekle. <laughs> Aklıma efsane bir şey geldi. Bekle bekle. <laughs> Bu ne abi? Bak şimdi ne yapacağım <laughs> biliyor musunuz? Buna da bir şey giydirelim. Buna da bir şey giydirelim. Turuncumuza da. Kravat gibi bir şey yok mu ya? Kravat gibi bir şey. He. Ben yanlış bir şey yaptım. Bir kravat gibi bir şey yok mu? Ben seni, seni seviyorum aşkım. Ya siktir lan. <laughs> Vaça! Ne oldu kıza? Kıza ne oldu? O kız hala ayakta. Vaça! Artık ölmüştür herhalde. Şimdi video çekimi var. Ne bu? Şu ne? Gerçekten hiçbir boka. Büyüteç. Büyüteç ne? Büyüteç. Böyle isterim o. Oh. <laughs> Şu yakınlaştırmaya bakın. Neyse. Buraları boş verelim.
Ee, şimdi ne yapabiliriz? Birazcık düşünelim. Şimdi biraz düşünelim. Birazcık sesi de kısalım. Hey. Bu arada şurada bir şey vardı bir yerde. Böyle şeyler vardı. Bak şurada virüs var. Virüs, bir virüse bakmak istiyorum. Merak ettim. Şöyle Apple'ımızı getirelim. Havadan bırakacağım ben bunu. Çok havadan oldu da. Dur havada tut. Havada tutacağız. Neyse bu yatsın. <laughs> Biz e, şuradan iğnemizi alalım. Popos. Tam poposuna yapacağım şimdi. Hani şunu şöyle yapayım. Oha ne ara on dakika oldu lan. Eh, popoma bir şey battı. Lan çıkar lan. Ha. Bu şey değil mi ya Withered Bonnie? Vallahi o. Oo bak şimdi bak öyle beni yenemezsin yapalım. Bak böyle parçalamış onu, tamam mı? Abi yürüyeceğim. Yürü sen. Daha yolumuz çok. Sen yürü ya. Watch. Watch'a yapmak isterdim ama şu anki hali bozulur. O yüzden Watch'a. Hayır ölme ölme ölme. Şöyle yapayım. Oğlum ne yapıyorsun lan, bu delirdi. Şöyle yapmayı deneyeceğim. Bu arada kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ölüyor ya. <laughs> Ya abi ya. Şuraya bir... Ya siktir ya. Başlayacağım ya. Yürü git ya. Yürü git. Ben de yeni bir tane oluşturdum. Ne olmuş? Ya git sen de be bacak herif. Bacak herif namına. Ha zamanı mı durdurdun mu? Aman bana. Şimdi virüsü alalım. Buraya atalım. Oha dik dur ya. Dik dur ya. <laughs> Şimdi buraya Zeppel'ımızı koyalım. Lan ayağına battı. Bırak lan. Şimdi buraya oturtturalım bunu. Oturmuyor. Sümük gibi yapışıyor orada yere. Şimdi şöyle yapsak. Peki neyse böyle kalsın mı? Biraz da kaldıralım.
<laughs> Ya. Dur ben ne yapacağımı iyi biliyorum şimdi. Bekle. Bunu uz. Vaçça yap bunu. Bunu buraya koy. İlk önce oturtacaksın bak. Bunu iki kere basacağım. Buraya ana en alta gideceksin. Sonra bunu varklayacaksın. Lan dur dur dur. Yürüme lan. Lan yürüme, yanlışlıkla yürüttürdük adamı ya. Sil sil. Kırmızı. Ay pardon, yeşil koyacak. O yüzden watch ya. Abi bu nasıl bir oyun ya? Ama sevdim ben gerçekten. Gerçekten. Gerçekten ne amına. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Heh. Melonu o o o o o. Kamerayı biraz fazla yaklaştırmışım diyorum, niye bu kadar büyük? Sorry. Şimdi bak. Buna Aa! İyi, tamam, yanlışlıkla freeze yaptım. Unfreeze. Tamam. Şimdi en alta indirelim. Nasıl indiriyoruz? Efendim iner. Şimdi bak buradan geliyorsun. Site basıyorsun. Bu oturuyor. Nasıl oturtacağım? Heh. Ya abi. Arkadaşlar. Nasıl oturtacağım ya? Evet yine annem geldi ve bir şey. Ya senin götüne sana bir tüküreceğim yeter. Ben şunu bir halledip geliyorum, bekleyin. Evet, arka, evet arkadaşlar şu an e, birazcık şey yaptım. Kendisini parçaladım böyle e, karşısındaki paramparçık paramparçık olduğu belli olsun diye ben bunu birazcık şey yaptım. Öyle şu kılıcı aldım. Şu kılıcı aldım. Kafasını bir soktum şöyle. Aa! Kafası, kafası koptu. Dur dur kelle paça yapacağım. Bekle bekle. Kelle paça yapacağım. Şöyle. Gel kel herif. Dur sokamadım. Olmadı. Şimdi olmadı. Şimdi oldu. Oo. Watch out. <laughs> Şimdi yapacağım. Lan bir dur. Bir dur yerinde şöyle bir saplayayım. Ya. Basketbol topu gibi atıyoruz ya. Şunu kafasına bir sokabilirsem. Ya kanka yeter ya. Aha. Ya sokmuşum, sıçacağım ben. Aa, kılıç uçtu.
Dur ben bunu... Oo, aklıma bir şey geldi lan. Bir saniye bir saniye. Bekle abi bekle bekle. Aklıma efsane. Aa! Efsane bir şey geldi. Kılıç uçuyor. Kılıç gel buraya. Bak şimdi. Bak. Herkes bak kılıçla e, kılıçcı bu adamları birazcık sokayım ben. Böyle çok kanlı olsun. Arkadan birisi geldiğinde böyle bu kılıcı kullanalım böyle. Kanlı oldu belli olsun böyle savaşlara girdi belli olsun. What? Bu lanetli kılıç abi. Thor Love and Thunder'ı izleyenler <laughs> şu an neye gönderme yaptığımı anladılar. Şöyle. Oh. Oy. Çok güzel şey değil mi lan? Thor Love and Thunder'da öyle şey vardı ya. Böyle kılıç vardı ya. Düşünsene işte böyle yeni bir tane birisi geliyor. Kim? Ben is- ismini unuttum da böyle Thor Love and Thunder'da böyle kız ölen birisi vardı ya. Kanka işte düşünsene o e, kılıç alıyor ya. Böyle birisi bir tane şeyi bir tane Tanrı'yı böyle şey yaptığını, böyle <laughs> kılıcı koyduğunu, e, yani Tanrı diyorum çünkü yani neyse ben Thor Love and Thunder'dan daha fazla bahsetmek istemiyorum. Tamam şimdi biraz daha <coughs> koyalım. Biraz daha fazla kanlı olsun bu. Yani kötü konuşmayacağım. Daha fazla <laughs> kötü şeyler konuşmayacağım. Aa bu sarı oluyormuş lan. Sarı oluyormuş. O yüzden watch out! Olmadı. Watch out! Şöyle kafadan da alacağım. Ben bu kılıç kılıç şey oldu ya. Şey gitti. Kırmızı boyası gitti. Nerede bizim diğer şeyimiz? Heh burada. Of. Lan. Of. Neyse biz bu kılıç mevzusunu bırakalım. Gel kılıç. Watch out. Tamam. Bu kılıç burada kalsın. Tamam bu bunu gittikçe kırmızı boyası akıyormuş. <laughs> Onu öğrendik. Tamam şimdi bunu Melon abiyi buraya koyuyorum. Tamam. Şimdi burası biraz e, öncekinden daha uzun süreceği için ben videoyu yine burada kesiyorum. Hadi bu yapınca görüşürüz. Arkadaşlar böyle bir şey yapmaya karar verdim. Bir nereden baksanız on on beş dakikadır falan buna uğraşıyorum. Hatta yarım saat bile olabilir. Buna uğraşıyorum. Ne kadardır bilmiyorum. Bence böyle yeter. Ay, yoruldum be.
Şunu öyle bir rahatladım ki. Bak bu Azerbaycan şimdi. Ee, daha önce yaptım ya Azerbaycan Ukrayna diye. Yine aynısını yapacağım ama bu sefer farklı olacak. Beni yenemezsin. Bak yine bütün şeyler, ülkeler aynı olacak. Ama tek farkı bu burada yatacak. <laughs> Tek fark. Beni yenemezsin. Beni yenemezsin. Abi şey... Dayı bir git. Lan kılıç uçtu. Hayır, dikkatlice. Hayır! Bu da kopyalamak için yapacaktım ya. Lan! Şimdi bir saat bununla uğraşacağım. Ya. Şimdi bunu kopyalayalım, ondan sonra düzeltiriz. Nerede bu kopyala? Copy. Copyledim gitti. Copyledim. Şöyle. Ay senin kafana tüküreyim. Abi şöyle bir durar mısın? Ya kardeşim. Bak beni sinir etme. Senin o ayağına kafana tükürürüm. Ay. Papa papa papa. Biliyorum evet. Sen kardeşim bacak herif misiniz? Dur. Oo, dur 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 dur. Aklıma bir şey geldi. Dur böyle birkaç kişi böyle gömeyim. Şöyle birkaç kişi burada ölü kalsın. Öyle Türkiye'nin bayağı kişi öldürdüğü falan belli olsun da. Oyun böyle çok kasıyor. Şey birazcık fazla kastı. Kardeşim hayattan mı sıkıldın? Gelsene şuraya. Dur kılıcı ver. Abi oyun çok kasıyor, bir saniye. Şunu geri alacağım.
Heh, böyle daha güzel. Heh, tamam. Şimdi Türkiye'yi şuraya bir yere koyalım ama kılıcın üstüne koymayalım. Sonra bir <laughs> kılıcı Türkiye'nin üstüne koymayalım. Bir yere falan bışılanıyor sonra. Ay. Daha demin burada kötü bir olay yaşandı. Kusura bakmayın beyler. Şöyle watcha. Sonra şöyle bir koyalım hele. Watcha. Hadi bak kardeşim, aç dif. Aç dif. Oo. Şimdi beni yenemez. Hazır mısın? Beni yenemezsin. Beni yenemezsin. Şuraya koyayım şunu da. Bak şimdi. Bak. Şimdi buna şapka mapka bir şey ekleyelim. Öyle bence daha güzel olur diye düşünüyorum. Beni yenemezsin. Miyav miyav miyav. Miyav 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 miyav. Mesela ne koyabilirim? Ee, şunu koyayım. Ananın avradını. Ya ayakkabına bunu mu giydin? Beni yenemezsin. Şunu atalım gitsin. Şimdi Türkiye'ye şurada armor bir şeysi vardı. Şurada armor bir şeysi vardı. Hı. Bunu giydirelim kafasına, e, ne giydireceğiz? Hı. Bak. Bak şimdi yapıyoruz. Hazır mısınız? Buradan sonra, bunu yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. Çünkü <laughs> bakarsanız yirmi dakika falan olmuş. yirmi dakikadır bununla uğraşıyoruz. Şimdi yapıyorum. Hazır mısınız? Beni yenemezsin. Biliyorum evet. Ama o yenebilir. Şimdi şöyle yapalım.
Ay. <laughs> Türkiye düştü lan. Lan dur dur. Her şeyi bozacaksın. Bak lan ayağa. Şunu atalım şöyle. Ya. Abi şöyle yapayım. Hı. Lütfen daha fazla bir şey bozulmasın. Şimdi arkadaşlar beş dakikaya kapatacağız videoyu. Şunu yaptıktan sonra. Ya şimdi belanı, Allah belanı vermesin ya kadın. Şu karaktere diyorum bu arada. Ka- kadın ne alakalı lan? Adam mı diyecektim. Allah belanı versin adam. Ya yeter yeter. Vallahi bıktım. Ben baştan yapıyorum abi. Bu ne ya? Beni yenemezsin. Biliyorum evet. Ama o yenebilir. Dururur. Dururur. Götünden bıçaklıyor. Evet, her şeyi geri alıyoruz. Şimdi bir şeye bakıp videoyu bak atamayacağım. Bakat ne? Bir şeye bakıp videoyu bakatacağım. Bir şeye bakıp videoyu bakatacağım. Tamam. Ay. Evet. Jopi. Ben Jopi bir şey yapmıştım. Neyse. Şimdi bir şey yapıp videoyu bitireceğim. Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Watcha!